AK Parti ve Cumhur İttifakı adayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ile Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat seçim çalışmalarını sürdürüyor. Sahada vatandaşların dertleriyle dertlenen, sorunlarına anında çözüm bulan Başkan Beyazgül ile Başkan Canpolat esnaflarla buluşmaya devam ediyor. Başkan Beyazgül ile Canpolat, Bağlarbaşı Mahallesi Doğum Evi Caddesi'nde bulunan esnafları ziyaret etti.
Çok kıymetli insanlar.
Kentte yapılan çalışmaları esnaflara aktaran Başkan Beyazgül ve Canpolat'a vatandaşlar tam destek verdi. Başkan Canpolat ise kendilerine ve Akdava'ya gösterilen ilgi ve alakadan dolayı vatandaşlara teşekkür etti. Başkan Beyazgül ile Başkan Canpolat daha sonra Bağlarbaşı Mahalle Muhtarı Musa Tapışık'ı ziyaret etti.
Abi ne var ne yok. İyiysen inşallah. Zeynel Abidin Beyazgül başkanım burada. Ben buradayım, Mehmet Canpolat.